Bir keresinde Peygamber Efendimiz'e bir şahıs gelmiş. Demiş ki ya Resul, Peygamber Efendimiz demiş senin ismin ne? İsmin ne? O da demiş ki hüzün veya hazen olabilir. Hareke yok. Bilmiyorum. İkisi de Arapçada caiz olan bir şey. Demiş ki Peygamber Efendimiz ente sehlün. Hayır, sen hüzün değilsin veya hazen değilsin. Sen sehilsin. Niye değiştirmiş ismini? Niye öyle demiş? Hüzün, mahzunluk, üzüntü demek. Sehil ne demek? Kolaylık, hoşluk demek. Şeyde biliyorsunuz Hudeybiye musalahasında karşı taraftan gelen adını öğrendi Peygamber Efendimiz. İsmi Sehl olunca tamam ismimiz, işimiz kolay olacak dedi. Gelenin isminden tefeül eyledi. Yani buna buna hayra yormak derler. Hayra yormak derler. Böyle isimlere şey yapardı. Bu devirde de ha, hakikaten bazen bazı isimler oluyor. Allah Allah, fesübhanallah. Nereden taktı sana babam bu ismi diye insanın hayret edeceği geliyor. Bizim hocamız da zaman zaman değiştirirdi yani şeyleri. Böyle isimleri. Efendim senin ismin şöyle olmasın da hadi Abdurrahman olsun, falanca olmasın da filanca olsun diye söylerdi. Mesela Cengiz ismi. Bu ismi koymuşuz. Koymuşuz ama Cengiz Müslüman değildi. Geldi İslam alemini efendim tarumar eyledi. Hülagü ismini koymuşuz. Hülagü efendim geldi Bağdat'ı yaktı yıktı ve Bağdat'ın üstünde efendim taş bırakmadı diyelim yani taş üstünde taş bırakmadı. Dicle bir müddet nehre attıkları kıymetli o İslami kitapların mürekkeplerinden siyah akmış. Bir miktarda kestikleri adamların kanından kırmızı akmış. Neler olmuş yani. E şimdi Müslüman olanın başımızın üstünde yeri var ama Müslüman değil adam. Ne diye onu ona mı benzetmesini istiyorsun? Çocuğun öyle mi olsun? Öyle mi istiyorsun? Söyle bakalım. Çocuğun alsın silah eline gitsin, insanları efendim koyun boğazlar gibi boğazlasın, kanlarını akısın. Onu ondan mı istiyorsun yani? E, dünyaları fethetmiş nice mübarek insanlar var. Onlardan birinin adını koy. Güzel bir isim koy. Veyahut at koyuyorlar efendim, hayvan isimlerinden oluyor filan. İsmi güzel koyalım. İsmi, ismi güzel koyalım ve Efendimiz itibar eylemiş isimleri.